Çocuklar, pastayı nasıl buldunuz? Bence onu bir an önce yemek istiyorsunuz. Ama önce onu çizmeniz gerekiyor. Acele edin, zaman çoktan başladı. Ve siz resim yaparken ben biraz gideceğim. Oo, vay be, bu bizim şansımız. Böyle bir şey yiyebiliyorsanız neden resim yaparsınız? Defol git, ben yemek istiyorum. Hayır ben. Kızlar çekilin, ben yiyeceğim. Siz ne yapıyorsunuz millet? Bu davranış için bir meydan okuma düzenlememiz gerekecek. İşte şu tatlıya bakın. O sizin hediyeniz olacak. Ve onu çizmelisiniz. Ama bacaklarınızla yapacaksınız. Hadi başlayın.
Ayaklarımızla demek iste demek bunu çıkaracağız. Hiçbir zaman bacaklarıma resim yapmamıştım. Gerçek çok ilginç. Nasıl olacak acaba? Öncelikle parmağımı böyle batıracağım ve yüzünü çizeceğim. Yani şimdilik fena değil. Sonra ise pembeyi alacağım ve böyle tatlı bir şey çizeceğim. Vay canına, aslında gerçekten iyi çıkıyor.
Gerçekten de fena değilmiş.
Ne var burada? Şimdi göstereceğim size. Aa, öncelikle resim yapmakta çok iyiyim. Ve ilginç bir planım var. Kediciyi nasıl çizeceğim biliyor musunuz? Sadece ayak izimi böyle bırakacağım. Sonra ise çok az iş kaldı. Çeviriyoruz. Evet, başka detaylar ekliyoruz. Kuyruğu, işte kurdele, gözleri ve hazır. <laughs> Bence çok havalı oldu.
Lütfen bacağını çek. Ah, tamam kızlar, şimdi benim sıram.
Ay Mike, yaz duşta ne zaman oldun?
Oo, sanırım uzun zaman oldu. Gerçekten tatsız kokuyor.
Umarım en azından deodorant kurtarır bizi. Ah, ne kadar iğrenç kokuyor.
Nefes alamıyorum ama. Ama sanırım planınız işe yaradı ve şimdi bacağım çok daha iyi kokuyor. Tamamdır, başlayabilirim. Ama aslında bu şeyleriniz kağıdımı ıslattı. Ne yapacağım şimdi? Millet, zaman doldu. Hadi gösterin.
O kızlar yüzünden bir şey çizemedim.
Ah, çok üzüldüm. Yukarı sende ne var?
İşte baksanıza.
<laughs> Aslında bu domuz kedicik değil Roxy. Vay be, aferin sana. Gerçekten yaratıcı bir çizim yaptın. Aferin, sen kazandın. Ve bu kedicik senin. İşte.
Oley! E, nereye gidiyorsun kedicik? Ya biz arkadaş olamadık bile. Of ya.
Hazır mısınız yeni tura? Bu sefer zencefilli kurabiyeni çizmelisiniz.
Three, two, one.
Hadi çalışın, zaman başladı. Tamamdır, başlamalıyım. Şimdi herkese gerçek bir sanatçı olduğumu kanıtlayabilirim.
Evet, sanatçı mısın, palyaço musun? Anlamadım. Bak ve öğren. Öncelikle böyle dikkatlice çizmelisin. Ve çizmin çekici olmalı. Ve sende her şey pembe. Bende ise parlak olacak. Her şey hazır. Şimdi böyle çizebiliriz etrafını. Ah, ne kadar tatlı ağaç yaptım. Bulutlar da öyle.
Vay be. Evet, gerçekten de daha iyi yaptın. Ama neyse, çizmemi nasıl düzelteceğimi çoktan buldum. Bunu yapmak için sadece çizmeniz değil, böyle yapmanız gerekiyor. Evet, harika bir mimarım ben. Ve gerçek bir ev inşa ettim. Çok dahice bir fikirdi. Biliyorum kızlar. Ha, hayır, kendi işinizi yapın. Sen neyi bekliyorsun?
Pekala. Şimdiden böyle pes etmeyeceğim. Gerçekten de mimar değilim ama fena da resim yapmam aslında. Aa, ve biliyor musunuz? İki elimle aynı anda çizebilirim. O zaman hızlı olacağım. Bence havalı düşündüm.
Millet, zaman doldu. Hadi gösterin. Nicole, beni hayal kırıklığına uğrattın. Roxy, aferin sana, fena değil. Güzel olmuş.
Awesome! Come on!
Mike. Vay be, sen bir dahisin resmen. Fikrin gerçekten mükemmel. Al bakalım.
Vay canına, ne kadar da acıkmıştım. Tam da beslenme zamanı. Ha, bu harika bir ev.
Ee, kızlar, ya üzülmeyin, siz de olabilirsiniz.
Ah, teşekkürler Mike. Çok cömertsin. Bu ne böyle?
Üç boyutlu kaleme benziyor. Aynen öyle. Haklısınız. Üç D kalemle bu havalı yüzüğü çizmeniz gerekiyor. Sanırım her biriniz bunu elde etmek istiyor. O yüzden acele edin. Zaman başladı.
Hmm, görünüşe göre düello zamanı. Bu güzelliği kim alacak?
Evet kızlar, yüzüğe ihtiyacınız var ama kesinlikle benim ona ihtiyacım yok. Ah, görünüşe göre bu sefer hiç de uğraşmayacağım. Kızlar cidden mi? Bunu mu istiyorsunuz? Ih, iğrenç.
Vay, biliyorum. Harika bir fikrim var. Şimdi gerçekten çok güzel bir şey yapacağım. Öncelikle böyle siyah yapacağız. Sonra beyaz. Ne yaptığımı düşünüyorsunuz? Çiçeğe mi benziyor? Tabii ki hayır. Bu futbol topunun bir kısmı. Hazır. üç D kalemin çok havalı olduğu ortaya çıktı.
Yüzüğü ben almalıyım. Umarım kalemi ilk kezden böyle kullanabileceğim. Ah, yardıma ihtiyacım var. Hmm, sanırım tam olarak kim yardım edeceğini biliyorum. Şuradaki ele ihtiyacım var. Sanırım onu ödünç almam gerekecek. Tamam. Harika. İşe yaradı. Şimdi ise devam edebiliriz. Şimdi çok daha kolay olacak. Bir yüzüğü yapacağız. Baksanıza. Ya gerçekten çok havalı düşündüm değil mi? Aslında onu böyle parmağına takabilirsiniz. Çünkü parmağım kadar. Ah, ne kadar güzel. Ah, taş gerçek gibi resmen. Eminim ki ben kazanacağım.
Ay, sanırım uyuyakalmışım. Durun millet. Roxy, bu sefer geçmedin. Mike, sen ne yaptın? Mike, bu bir top ama. Yüzük nerede? Yüzük mü? E, işte bu. Bu hiç de iyi değil. Nicole, tüm umutlarım sana. Vay canına, aferin. Yüzüğü tabii ki sen alıyorsun.
Evet, her şeyi yaptım.
Tamamdır, hadi.
Anlamıyorum, nerede? Vay canına. Burada sadece yüzük değil, burada prens de var. Ellerini çek. Ah evet, ne kadar güzel. Tüm kızlar kıskanacak beni.
Evet, aynen öyle. Her şey fotoğraf için. Baksana Prens. Biraz top atmak ister misin? Hadi gidelim.
Roxy, baksana fotoğrafımı çek. Herkese göndermek istiyorum.
Millet, bu sefer ödülünüz bu popit kılıfı olacak. Ama parmaklarınızla çizeceksiniz. Hmm. Evet, bir fikrim var. Resmim için bir şeye ihtiyacım olacak. Ha, bu değil. Aa, hayır, özür dilerim. Umarım kimse görmedi. İşte bu. Tam gereken. Aradığım şey.
Elmadan bir tane ısırdım ve şimdi böyle çiziyorum. Ve Apple logosu çıkıyor. Bence çok yaratıcı. Ayrıca acıktım. Bu yüzden elmanı yiyebilirim. Tamamdır, mükemmel logo oldu.
Gerçekten de havalıymış.
Sen de bakma.
Neyse, hiç de istemiyorum. Tamamdır. Parmaklarımızı çiziyorsanız tüm renkleri kullanabilirsiniz. Evet. Bence böyle çizebilirim. İnanılmaz popit yapacağım. Of ya, gerçekten harika bir fikir ama ben kazanmalarına izin veremem. Ne yapacağımı biliyorum. Skittles bonibonları Popit'in düğmelerine çok benziyor. Öyleyse neden onları kullanmıyorum? Hem lezzetli hem de güzel. Öncelikle her şeyi masaya dağıtacağım. Sonra ise böyle yapacağım. Harika.
Vay canına Skittles.
Hey, ellerini çek.
Hmm, aç gözlü.
Tamam, devam edelim. Biraz kaldı ve hazır.
Bence fena oldu. Millet zaman doldu. Mike, bu berbat resmen. Nicole.
İşte baksanıza. Aa, hayır.
Cidden mi? Beyaz kağıdan bakacağım. Roxy. Bravo. Gerçekten çok iyisin. Zafer cebinde. Popit'i çizdin. Biliyor musun? Kılıfın üzerinde iPhone da gidiyor.
Vay canına, inanamıyorum. Çok mutluyum. Bu çok havalı. Millet, neden üzüldünüz? Hadi birlikte fotoğraf çekelim. Hadi gülümseyin. Hadi kanalımıza abone ol. O zaman böyle ilginç ve komik videoları kaçırmayacaksın.